Merhaba arkadaşlar, Ülker hisse analiz güncellemesi için karşınızdayım. Daha önceki analizimizi yirmi üç Ekim tarihinde yapmıştık. Fiyat bu bölgedeydi. doksan altı nokta doksan beş seviyesinin önemini bahsetmiştik. Çok çok önemli bir destek bölgesiydi ve aynı zamanda yükselen hareketin bir düzeltmesi sonucunda bir takoz formasyonu oluşmuştu. Bu takoz formasyonu kırılmamıştı. yüz on iki nokta sekiz bölgesinde bir direnç vardı ve bu direncin üstünde kırılım, kapanış, mum gövde kapanışı gelmeli demiştik. Geldi birkaç gün sonrasında bakın takoz formasyonumuz da kırıldı. Üstünde kapanışların geldiğini ve dünkü mumun oldukça güzel hacimli olduğunu görüyoruz. Teknik olarak güzel bir görüntünün oluştuğunu gördüğüm için, e, verdiğim seviyeler üstünde kapanışlar geldiği için analizi güncellemek istedim. Şimdi bundan sonra nasıl bir hareket izler? Yükselen bir harekete başladığını görüyoruz. E, hacim güzel. Yukarıda yüz yirmi üç nokta beş direnci var. Bu dirence ulaşmak isteyebilir. Yatırım tavsiyesi değildir arkadaşlar. yüz yirmi üç nokta beş üstünde kapanışlarla önündeki direnç bölgesini hemen işaretleyelim. Yükselişlerde takip etmemiz için önemli. Hemen şöyle, evet, buraya bir fiyat etiketi atalım. yüz kırk bir nokta dokuz seviyesi oldukça önemli bir direnç olarak karşımıza çıkmakta. E şimdi yukarı doğru hareketlilik tamam başladı. Küçük böyle e, şu direnci kırdığı için küçük bir impuls hareketi de başlamış oldu. E, ama yüz yirmi üç nokta beş seviyesi en son e, aşağı sert bir hareketi getiren bölge olduğu için oldukça önemli. Bu bölge mutlaka takip edilmeli. Daha öncesindeki yaptığımız analizde e, uzun vadede gitmek isteyebileceği hedefleri zaten görüyorsunuz ki ekranda vermiştim. yüz elli dokuz nokta dokuz direnci var. yüz seksen dokuz nokta sıfırda tepe noktamız var. Zaten yüz seksen dokuz nokta sıfır kapan, e, üstünde kapanışlar yeni bir impuls hareketini de e, büyük resimdeki impulsu tetikleyecektir. Şimdi e, özellikle hemen bir E M A'ya da bakalım isteyen arkadaşlar oluyor. E M A yüz üstünde fiyatlandığımızda görüyoruz bakın.
R S I'ye bakalım. Günlükte R S I ne durumda? R S I orta banttan yukarıya kafasını kaldırmış. Haftalıkta bir R S I'yi kontrol edelim. Güzel. Bakın bu bölgede zaten aşırı satım bölgesine gelmiş görünüyor. Uyumsuzluklar diplerde vermiş. Yukarıda, yukarı doğru da yönünü çevirmiş olarak görünüyor. Teknik olarak büyük resimde zaten yükseliş trendi, bakın haftalık grafikteyim. Yükselen trendi vardı. Bir üçgen sonrası şurada bir impuls hareketi başlatıyor. Hemen tekrar edelim. Bu impuls hareketinin şu an düzeltmesini altmış bir nokta sekiz seviyesinde güzel bir şekilde tamamladığını görüyoruz grafikte arkadaşlar. Kesinlikle yatırım tavsiyesi değil ama sizler de bakın adım adım gösteriyorum görüntüyü. Gayet güzel bir görüntü. İmpuls hareketi düzeltmesini yaptı. Düzeltmeyi bitirmeye çalışıyor. Güzel kırılımlar var. Umarım yatırımcısını artık sevindirir, yoluna devam eder. Şimdi destek olarak düşüş geldiği takdirde nereleri takip etmeliyiz? Bakın kırılan yüz on iki nokta sekiz direncimiz var. Şimdi şurayı bir güncelleyelim. Bakın burada bir birkaç günlük bir destek bölgesi yapmıştı. Şunu da silelim şimdilik. Şurada bir destek bölgesi yarattı. Bu destek bölgesini takip etmek kısa vadede önemli. Şöyle ben bir kanal çekmek istiyorum. Buraya fiyat etiketimizi de atalım. Burası şöyle dibine alırsak yüz dokuz nokta altı bölgesi bizim için destek görevi görecektir. Bunun altında kapanış gelirse bu çıkan hareketin artık düzeltmesini yapacağı için Fibonacci seviyesi bakmak gerekiyor. Şu an bir dönüş olmadığı için Fibonacci bakamıyorum. Şurada bir bölge var. Bu bölgeyi de düşüşlerde takip edebiliriz. Hemen buraya da fiyat etiketi atalım. yüz bir seviyesi. Şu an teknik olarak görüntü güzel arkadaşlar. Umarım güzel bir yükselişle yatırımcısını mutlu eder. Yatırım tavsiyesi değil tabii ki. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanala desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.